Arkadaşlar herkese bol şanslar. Ee, bu hafta özellikle milli maçlar olduğu için üzerine konuşulacak çok bir şey yok. Burada özellikle e, arada kalan maçları ben tekten aldım. Hani biliyorsun olası durumda sürpriz gelmemesi durumunda ikramiye almıyoruz. Burada aldığım teklerin e, güvenle alakası yok. Bunu da size söyleyeyim. Bu tür maçlarda özellikle e, Avrupa bu hani yeni konseptteki ligde e, bazı takımlar maçlara önem göstermiyor. Olabildiğince bütçenizi sarsmayacak miktarı oynayabilirsiniz. Mesela burada ilk kuponda Türkiye'den çifteyi silebilirsiniz. Ben Kosova'ya sıfır iki demişim. Diğer kuponda bir iki demişim. Ee, hani ilk bakışta sıfırmış gibi duran bir maç ama her türlü varyasyonu değerlendirdim. Kolon şansına yöneldim. Sırbistan'a e, diğer maçlardan nazaran biraz daha güveniyorum. Kadro kalitesi olarak İsveç'in de hani puan sıralamasında fazla iddiası olmamasından dolayı Sırbistan'ı tekten almışım ilk kuponda. Portekiz Çek Cumhuriyeti'ne karşı oynayacağı maçta daha avantajlı. Ben burada yine iki kuponda değişik varyasyonlar yapmışım. İskoçya'yı izleme fırsatı buldum Ukrayna'ya karşı. İyi futbol oynuyor. İspanya'da ben sürpriz beklemiyorum. İsviçre e, yaş ortalaması yüksek bir takım. İspanya zorlansa da İsviçre'ye karşı galip gelebilecektir. Sürpriz alınması gereken maçlardan biri mi? Bence evet. Hani e, olası bir sıfırla güzel bir ikramiyeyle karşı karşıya kalabiliriz. Fransa Avusturya'ya karşı bugün çok iyi oynadı. E, evinde oynadığı maçta kalesini tamamen şutlara bile kapattı. iki üç şut vardı yanlış hatırlamıyorsam. Kısa kısa, kısa özetlerini izleme fırsatı buldum. Galler Polonya maçıyla ilgili hiçbir fikrim yok. Burada da bir sıfır bir iki kolon şansına yönelmişim. Hollanda Belçika'ya nazaran çok daha iyi bir takım. Belçika'ya az önce yine kısa özetler şeklinde izleme fırsatı buldum. Kevin De Bruyne olmazsa çok sıradan bir Avrupa takımı hüviyetine bürünüyor. Arkadaşlar umarım oynadığımız gibi gelir. Şansımız bol olsun. Ee, ilk videonun başında kuponlarım olduğu gibi e, kolon şansı şeklinde sizlerle paylaştım. Aklınıza yatan tercihlerden e, hani sadece feyz alın. Çünkü bu hafta gerçekten üzerine konuşulacak çok bir şey yok. Her türlü sonucun çıkabileceği bir konsepte oynanıyor şu anki maçta. Şansımız bol olsun.